Evet arkadaşlar, şu an doğada bulunan beyaz ışığın alt renklerden meydana geldiğini gösteren bir düzenek görmekteyiz. Bu düzenek için prizmamız bulunmakta. Prizma ışığın kırıcılık indislerine göre farklı kırıcılık indislerine göre farklı kırıldığı, ortamlardan farklı tayflarda geçtiği bölümü göstermekte. Peki beyaz ışığın alt renklerine bakıyoruz. Kırmızı, koyu sarı, açık sarı, yeşil, açık mavi, koyu mavi ve eflatun renklerden meydana geldiğini, beyaz ışığın aslında birçok rengi içinde barındırdığını görüyoruz. Peki elimizde filtrelerimiz var. Kırmızı, yeşil, mavi. Mesela sadece kırmızı rengin geçmesine izin veren filtre kullandığımızda diğer renkleri absorbe ediyor. Burada prizmamızdan kırmızı ışığın geçmekte olduğu ve izlediği yolu görebiliyoruz. Yeşil renkli filtreyi kullandığımızda kırmızı renkten biraz daha fazla kırıldığını ve izlediği yolu izliyoruz. Mavi renkteki filtremizi kullandığımızda, yani sadece mavi rengin geçmesine izin veren filtreyi kullandığımızda ise mavi rengin en çok kırıldığını şu anda görsel olarak izlemekteyiz.